Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Bugün çok güzel bir hava var, rüzgarlı. Ama suyu görüyorsunuz değil mi? Masmavi. Ormanlarımız yemyeşil. Bu güzel havada doğanın tadını çıkarıyoruz arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Biz de böyle bir havada doğadayız işte. Ve doğanın tadını çıkartmaya devam ediyoruz. Şimdi sizlere göstermek istedim. Çok güzel bir şeyler var yanımda. Onları görebilirsiniz böyle. Bakın görüyor musunuz? Küçük küçük çocukların tam da seveceği ördekler. Bir sürü. Onlar da böyle kıyıya gelmişler. Kıyıda dinleniyorlar. Şunları da görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an aralarında böyle ufaktan bir yer savaşı veriyor gibi ağacın gövdesinde dinleniyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzeller. Şuradaki yeşil başlıya bakar mısınız ördeğe? Uyumaya, dinlenmeye çalışıyor. Evet bakın. Şimdi şu arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla şu yeşil başlı ördek erkek, şunlar dişi. Ama bu yeşil başlı ördeklerin de dişisi erkeği ayrımı oluyor mu onun tam detayını bilmiyorum. Ama çok güzeller arkadaşlar. Desenlerine bakarsanız muhteşem bir güzellikleri var. Bakın. Çok güzel. Bir sürü arkadaşlar burada. Onlar şu an dinleniyorlar arkadaşlar burada. Onlar dinlenirken de biz de onları böyle güzelce izlemiş oluyoruz. Doğada böyle güzel şeylerle karşılaşmanızın imkanı, fırsatı tabii ki oluyor. Ama sizin de doğada olmanız gerekiyor. Siz de böyle güzel doğada fırsat bulup gezerseniz böyle güzellikleri görebilirsiniz. Ördekler suya doğru girmeye başladılar. Yavaşça. Şurada beyazları da var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel. Ekmek olacak arkadaşlar yanınızda. Böyle attığınız zaman muhteşem bir, evet, ne güzel ötüyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar umarım sizler de böyle güzel zamanlarınız olur, fırsatınız olur. Böyle güzel bir şekilde doğada zaman geçirirsiniz. Biz de rüzgar demeden, fırtına demeden, yağmur, çamur, sıcak demeden arkadaşlar her zaman doğadayız. Fırsat buldukça sizlere de %100 tavsiye ediyorum arkadaşlar. Binde bin tavsiye ediyorum. Milyarda milyar artık siz ne derseniz, çünkü kafanız çok güzel dağılıyor. Aklınızda bir şey kalmıyor ve huzuru hissediyorsunuz. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Doğada kal, mutlu kal.